Hı. Ee, ilk birkaç slaytta genel bilgi vermek istiyorum. Ee, Covid on dokuz P C R testleri eğitim almış deneyimli personel tarafından ve en az biyogüvenlik düzeyi iki veya daha üstünde koşulların sağlandığı laboratuvarlarda biyogüvenlik kurallarına uyularak yapılması gerekiyor. Burada P C R laboratuvarında birbirinden fiziksel olarak ayrılmış ve içeriden geçişi olmayan en az üç farklı oda şeklinde tasarlanması gerekiyor. Birincisi mix hazırlama odası, temiz oda. İkincisi ekstraksiyon odası, üçüncüsü de amplifikasyon odası, yani kirli oda. Her odada o odaya özel cihaz, ekipman ve sarf malzeme bulunmalı. Burada eğer özellikle bu laboratuvarı yeniden tasarlıyorsak, yeni bir laboratuvar yapıyorsak ilk başta elektrik donanımının altyapısının çok iyi olması gerekiyor. İnternet erişimi gerekeceği için mutlaka bilgi işlem altyapısı yüksek ve yeterli sayıda bilgisayar bulunmalı. Laboratuvarın iş tanımına ve örnek sayısına göre kullanacağımız biyogüvenlik kabini ve R T P C R cihaz sayısı belirlenebilir. Biyogüvenlik kabinlerini de e, kullanmadan önce yine performans testleri, sızdırmazlık testleri, HEPA filtrelerin kontrolünün yapılması gerekiyor. R T P C R cihazlarının da yine aynı şekilde üretici firma tarafından kontrol, bakım ve kalibrasyonların yapılması ve sertifikalandırılması gerekiyor. Ayrıca bu cihazların e, uygun çalışması için güç kaynağı, gereken ekipmanın da sağlanması gerekiyor. E, Covid on dokuz tanı testi laboratuvarında tek yönlü iş akışı uygulanması gerekiyor ve numunenin tek yönde işleneceği şekilde planlanması gerekiyor. Kontaminasyonun önlenmesi için e, tamamen laboratuvardan ayrı bir temiz oda olması gerekiyor ve buraya hiçbir şekilde R N A, D N A içeren bir ürün ya da klinik örneğin girmemesi gerekiyor. Aynı şekilde diğer laboratuvar alanlarından da buraya ekipman, sarf malzeme, flash bellek gibi e, şeylerin taşınmaması gerekiyor. E, yeterli personel varlığında kirli oda ve temiz odada çalışan personel ayrılmalı. Laboratuvarlara giriş çıkışlar sınırlandırılmalı. Ayrıca laboratuvar güvenliği açısından Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından yayınlanan Laboratuvar Biyogüvenlik Rehberine göre düzenleme yapılması gerekiyor. Biz de yirmi Mart'ta Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim Araştırma Hastanesi Mikrobiyoloji Laboratuvarı olarak Türkiye Halk Sağlığı Kurumu tarafından Covid on dokuz P C R Laboratuvarı olarak yetkilendirildik.
Nasıl bir sürece başladık? Öncelikle örneklerin alımından sonuçların raporlanmasına kadar tüm test sürecini tanımladık ve yazılı prosedürler haline getirdik. Laboratuvar tasarımı için gerekli altyapı, teknik donanım, cihaz, kit, sarf malzemeyi planladık ve teminini sağladık. Her alan için risk analizlerini yaptık. Biyogüvenlik düzeyleri ve her alanda kullanılması gerekli kişisel koruyucu ekipmanlar tanımlandı ve temin edildi. Daha sonra personel çalışma planı belirlendi. E, bu personel için oryantasyon, biyogüvenlik ve test süreciyle ilgili gerekli eğitimler verildi. E, bizim laboratuvarımızda P C R laboratuvarında dört tane alan kullanıyoruz. E, ilk başta örneklerin teslim alınması, daha sonra ekstraksiyon, e, P C R mix'in hazırlandığı temiz oda, P C R mix'in üzerine ekstraktların dağıtıldığı aktarım yapılan laboratuvar ve P C R'ın yapıldığı kirli oda. Akış e, tek yönlü olarak e, işliyor. E, ekibimiz e, laboratuvar koordinatörü, viroloji uzmanı, mikrobiyoloji uzmanları ve teknisyenlerden oluşuyor. Teknisyenler iki shift yapıyor. Biz şu anda yedi gün e, sekiz yirmi dört çalışıyoruz. Her iki shiftte ikişer teknisyen bulunuyor. Bir teknisyen numune kabul ve ekstraksiyonda, bir teknisyen ise P C R'dan sorumlu. Ee, tabii ki bu çalışma listeleri, personel çalışma listeleri oluşturuluyor. Burada örnek bir çalışma listesi paylaşmak istedim. Her bir personelin hangi alanda çalışacağı belirleniyor ve aylık nöbet listeleri yapılıyor. Tüm bu süreç boyunca nöbet listeleri çok dinamikti. Her hafta listeleri yenilememiz gerekti. Değişen sürece ve iş akışına göre. Her bir alanın test prosedürlerini yazılı hale getirdik ve bunların hem eğitimini verdik hem de alanlara bu prosedürleri yerleştirdik. Burada bu prosedürlerde de gerçekten çok dinamik bir süreç var. Çünkü sürekli olarak çalışılan testler değişiyor, kitler, kit log, kit lotları, versiyonlar değişiyor. Her değişimde bu prosedürleri güncelledik. Ayrıca bizim ekibimizde WhatsApp grubu oluşturduk ve iş akışıyla ilgili, çalışmayla ilgili, test prosedürüyle ilgili her türlü değişimi ve prosedürleri güncelleyip bu WhatsApp grubunda paylaştık. yedi yirmi dört, yani eminim herkes aynı şekildedir. Ayrıca bunun dışında kaza maruziyet bildirim formu, laboratuvar dezenfeksiyon prosedürleri, stok takip formu gibi ek prosedürler de e, oluşturduk. Örneklerin e, teslim alınmasında e, bir e, öncelikle tebliğ yayınladık. Örneklerin transportu üç bariyerli kutular ile soğuk zincir kurallarına uygun olarak yapılması gerekiyor. Bizim laboratuvarımızda bu üçlü taşıma sisteminden yeterli sayıda yoktu. O yüzden en başta bu kutuların alımıyla başladık.
Daha sonra bununla ilgili bir prosedür belirledik. Bu kutular acil triyaj alanında buzdolabına konulacak. İki saatte bir kapaklı taşıma arabasıyla mikrobiyoloji laboratuvarı bahçe girişinden teslim edilecek. Bu COVID on dokuz örneklerinin teslimi için laboratuvarın rutin örnek alım biriminden ayrı bir örnek teslim alanı belirledik. Hem triyaja yakın olması hem de dışarıdan laboratuvar girişinin kolay olması gereken bir yer. Bu örnek kutuları teslim edildikten sonra laboratuvarda uygun koşullarda temizliği ve dezenfeksiyonu sağlanıyor ve tekrar geri veriliyor ve bu şekilde sirkülasyonu sağlanıyor. Bizim laboratuvarımızda COVID on dokuz örnekleri bu buradan teslim ediliyor ve personel geldiğinde burada zili çalıyor. Personelimiz açıyor. Sadece bu örneklerin konduğu bir dolaba konuyor. Formlar teslim alınıyor ve teslim formu karşılıklı imzalanıyor. Bu taşıma kaplarında numunenin dik konmaması, eldiven içine konması, parafilm ile sıkıca sarılmış olması ya da sızmış dökülmüş numunelerle karşılaşılabiliyor. O yüzden teslim edilmeden önce mutlaka yüzde birlik çamaşır suyu ya da yüzde yetmişlik etil alkol ile taşıma kaplarının temizliğinin yapılması gerekiyor rutin kullanım sırasında. Örnekler alındıktan sonra örnek kabul birimine geliyor. Örnek kabul biriminde Klas iki biyogüvenlik düzeyinde bir kabin, bilgisayar, yazıcı, internet erişimi olması gerekiyor. Burada çalışacak personelin tek kullanımlık önlük ya da tulum, maske, gözlük, bone, N doksan beş maske, eldiven, kişisel koruyucu ekipmanların tamamını giymesi gerekiyor. Örnekler burada kabinin içerisinde kutudan çıkarılıp açılıyor, kontrolü yapılıyor ve L B S sisteminden kabulü yapılıyor. Bu fotoğraflar Selma Gökahmetoğlu hocam paylaştı. Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi COVID on dokuz Laboratuvarı'nın örnek kabul birimi. Biz ilk başta örnek kabul birimi biz de bu şekilde oluşturmuştuk. Fakat rutin testler başladığında örnek kabul için ayrıca ayıracağımız bir laboratuvar alanı, personel ve biyogüvenlik kabini e, olmadığı için e, numune kabul ve ekstraksiyon bölümünü birleştirdik. E, numune kabul ve ekstraksiyon aynı laboratuvarda yapılıyor. Pre-P C R laboratuvarı bir olarak adlandırdık. Burası e, mikobakteri laboratuvarıydı. Mart, Nisan, Mayıs aylarında mikobakteri testlerini kapatıp burayı tamamen COVID on dokuz laboratuvarı olarak e, işlettik. Fakat Haziran ayında rutin testler başlayınca şu anda e, biz örnek kabul ve ekstraksiyon için mikobakteri ile dönüşümlü olarak kullanıyoruz. Burası çift girişli. E, Burada çalışan personelin biraz önce söylediğim gibi tulum, gözlük, N doksan beş maske, eldiven, pudrasız eldiven, bone, galoş gibi tüm kişisel koruyucu ekipmanların tamamını giymesi gerekiyor. Bu alan en riskli alan çünkü örnekler açılıyor. Örneklerin, tüplerin kapakları burada açılıyor ve en riskli alan. Bizim burada çalışan, örnek kabulde çalışan arkadaşımız tüm kişisel koruyucu ekipmanlarını giydikten sonra örnek kutularının geldiği dolaptan kutuları alıp laboratuvara getiriyor. Burada bu laboratuvarda B S L iki B düzeyinde kabin, kabin içerisinde otomatik pipet, steril filtreli pipet uçları, steril pastör pipeti, Eppendorf tüpler ve vortex bulunuyor. Tabii hemen kabinin yanında internet erişimi olan bir bilgisayar, yazıcı, barkod okuyucu bulunuyor. Ayrıca örneklerin durması için artı dört soğutucu bulunuyor. Bizim aynı zamanda havayı temizleyen bir plazma air temin ettik buraya. U V lamba bulunuyor. Ee, örnekleri işlemeye geçince e, kutular e, kabinin içerisine getiriliyor. E, kutular kesinlikle biyogüvenlik kabinin içinde açılması gerekiyor. Daha sonra örnekler çıkarılarak bir spora diziliyor. Bütün örnekler çıkarıldıktan sonra biz o çalışmada kaç örnek çalışacaksak o kadar örneği spora diziyoruz. Biz şu anda bir seferde en fazla doksan altı örnek yükleyebiliyoruz. Üç tanesini kontrole ayırıyoruz. O yüzden her çalışma doksan üç örnekten oluşuyor. Örnekler açıldıktan sonra örneklerin uygunluğu kontrol ediliyor. Kontrol edildikten sonra biz barkod yazıcımızı da bu kabinin içine koyduk. Örnekleri hiçbir şekilde kabinin içinden çıkarmamak için. Burada L B S sistemi açılıyor ve L B S sisteminden numune kabul yapılıyor. Eğer e, uygunsuzluk varsa, kayıt ve formlarda eksiklikler varsa, numune barkod uygunsuzlukları varsa, bazen bu örnek tüplerin içinden swab çıkmayabiliyor, bazen içerisinde buffer olmayabiliyor, bazen de sızmış, dökülmüş olabiliyor ya da barkodla hasta ismi eşleşmeyebiliyor. Bu gibi durumlarda yine L B S sisteminden numune reddi yapıp çalışma listesinden çıkarıyoruz bu örnekleri. Daha sonra örneklerimizin kabulünü yaptıktan sonra L B S sisteminden ayrıntılı çalışma listesi alıyoruz. Bu çalışma listesini bilgisayarımıza indiriyoruz. Biz bilgisayarımızda bu sürecin başından itibaren üç Excel oluşturduk. Birincisi tüm kabul edilen hastaların bulunduğu asıl hasta listesi. İkincisi sadece o çalışmanın hastalarını içeren çalışma listesi. Bir de reddedilen örneklerin listesi. Buraya çalışma listesindeki hastaları kopyala yapıştır yapıyoruz.
Daha sonra bu çalışma listesi o günün tarihi ve çalışmanın ismiyle ilgili mikrobiyoloji uzmanına ve dışarıda P C R'den sorumlu olan diğer teknisyen arkadaşa mail atılıyor. Burada da çıktısı alınıyor. Burada biz her bir örneğe Excel numarası veriyoruz. Burada iki şekilde yapılabilir. Her bir örneğe Excel numarası verilebilir. Ya da plate ile çalışılıyorsa ya da numune sayısı çok fazlaysa her bir çalışmaya ya da plate'e bir barkod numarası verilerek birden doksan altıya kadar da numaralandırılarak çalışılabilir. Daha sonra çalışma listesini arkadaşımız eline alıyor ve tek tek örnekleri buradan kontrol edip eşleştiriyor ve tüplerin üzerine Excel numaralarını yazıyor. Dediğim gibi bu birden doksan altıya kadar da numaralandırılabilir. Daha sonra bu tüp sayısı kadar Eppendorf çıkarılıyor ve Eppendorflar da aynı şekilde numaralandırılıyor. Bundan sonraki aşama örnek aktarımı. Bu örnek tüplerini öncelikle vortexliyoruz. Vortexledikten sonra bir on dakika bekletiyoruz. Daha sonra örneği steril pastör pipeti ile Eppendorf'a aktarıyoruz. Burada ilk başta e, otomatik pipet ve binlik filtreli pipet ucu kullanıyorduk. Fakat daha sonra gelen örnek tüplerinin çok çeşitlilik göstermesi ve çok dar çaplı örnek tüplerinin de gelmesi nedeniyle otomatik pipetle almak zor olacağı ve kontamine olabileceği için steril pastör pipetine geçtik. Burada tek tek çalışılması çok önemli. Her bir örneğin kapağı açılacak, içinden Eppendorf'a aktarım yapılacak ve onun da kapağı kapatılacak. Burada bazen arkadaşlar e, kolaylık olsun diye tüpten direkt Eppendorf'a aktarma gibi bir bypass yapabiliyorlar. Fakat bunu kesinlikle önermiyorum. Çünkü bu işlem e, biyogüvenlik kurallarına uygun değil. E, kabin içerisinde dökülme, sıçrama, damlacık oluşumuna yol açabilir. Çalışmayı ve ortamı kontamine edebilir. Burada ayrıca çalışan teknisyenin sık sık eldivenini de değiştirmesi gerekiyor. Bu aşamanın dikkatli bir şekilde yapılması kontaminasyonun engellenmesi açısından çok önemli. Örneklerimizin dağıtımı bittikten sonra ilk örnekleri artı dörtte saklıyoruz. Biz bir hafta kadar saklıyoruz örnekleri. Daha sonra örnekler çift katlı tıbbi atık poşeti ile diğer biyolojik örnekler gibi atılıyor. Burada her laboratuvarın kendi tıbbi atık prosedürünü gözden geçirmesi gerekiyor. Bu e, tıbbi atıklar da otoklavlanarak imha ediliyor tıbbi atık firması tarafından. Burada ilk örneği saklamak çok önemli. Çünkü biz eğer çalışmada tekrar gerektiren bir örnek olursa tekrarı mutlaka ilk örnekten yapıyoruz. E, tekrar edilen örneğin e, dondur çöz işlemine e, tabi tutulmaması ve ilk örnekten yapılması önemli.
E, gün sonunda e, kabinin içerisini yüzde on çamaşır suyu ya da yüzde yetmişlik etil alkolle temizliyoruz. Tüm tıbbi atıklar tıbbi atık çöpüne atılıyor ve U V çalıştırılıyor. Aynı zamanda bu odanın U V'si de her çalışmadan önce ve çalışmadan sonra yarım saat e, kadar çalıştırılıyor. E, daha sonra odaya girmeden önce odanın havalandırılması gerekiyor U V çalıştırdığımızda. E, bu arada diğer arkadaşımız da e, temiz odada bu ekstraksiyon işleminin bitmesine on beş dakika kadar kala temiz odaya girip P C R mixini hazırlamaya başlıyor. Temiz odada çalışan arkadaşımız örneklerin bulunduğu alana girmiyor. E, o alanda çalışan arkadaşımız da hiçbir şekilde temiz odaya girmiyor. Temiz oda laboratuvarın dışında küçük bir oda. E, yani temiz odanın mutlaka olması gerekiyor. E, ve buraya hiçbir şekilde dışarıdan hiçbir malzeme giriş çıkışı olmaması gerekiyor. Buranın tüm malzemelerinin buraya özel olması gerekiyor. E, biz de burayı sonradan yaptık aslında. Çok küçük bir oda. Duvarla böldük. Başka bir laboratuvar alanıydı. Burada çalışacak personelin tek kullanımlık önlük, cerrahi maske ve pudrasız eldiven giymesi gerekiyor. Burada bizim P C R kabinetimiz var ama P C R kabinetinin de olması şart değil. Bir tezgah, U V lamba, artı dört eksi yirmi soğutucu, spin vortex olması yeterli. Kabinin içerisine yine otomatik pipetlerimiz, filtreli steril pipet uçlarımız bulunuyor. Bu odada kitleri muhafaza ediyoruz. Bu dolabın içerisinde de kitlerden başka hiçbir şeyin bulunmaması gerekiyor. Bir de soğuk bloğumuz var. Bu soğuk bloğu da sadece bu odada kullanıyoruz. Kit kutularını açacağımızda mutlaka e, açılış e, tarihini yazmamız gerekiyor. Ayrıca biz bu tüplerin üzerine dondur çöz e, sayısını da işaretliyoruz. Çünkü her testin prosedürüne uygun şekilde belli sayıda dondur çöz yapılması gerekiyor. Bu artarsa çalışma sonuçlarını etkileyebilir. Eğer örnek sayınız azsa e, porsiyonlayabilirsiniz. Aynı şekilde strip, strip kapakları ya da plate'ler de oda ısısında bu odada e, tutuluyor. E, kabinimizi açtıktan sonra soğuk bloğumuzu koyuyoruz ve örnek sayısı kadar strip çıkarıyoruz. Biz stripleri bir mikroplate'in üzerine yerleştiriyoruz. Burada kontrolleri de hesap ediyoruz. doksan altı tane strip çıkarıyoruz. Daha sonra P C R kitlerini çıkarıyoruz. Bu alana koyuyoruz. Onları da eridikten sonra kısa bir vortex ve spin yaptıktan sonra örnek sayısı kadar P C R mixi hazırlıyoruz bir Eppendorf'un içinde. P C R mixi hazırladıktan sonra mixi her bir kuyucuğa dağıtıyoruz. Burada bu mixi hazırlarken ve dağıtırken her defasında alver yapmak ve iyice karışımını sağlamak önemli. Burada biz önceden strip kapaklarını kapatıyorduk bu alanda ama daha sonra çok farklı stripler elimize ulaşmaya başladı ve kapaklarda çok sorun yaşıyoruz. Ve daha sonra açarken bu kapakları mix sıçrayıp sıçrayabiliyor. O yüzden şu anda tamamen burada kapatmıyoruz. Üstüne yerleştiriyoruz ve o şekilde diğer laboratuvara götürüyoruz.
Burası da yine çalışması bittikten sonra temizleniyor. E, kabinin U V'si çalıştırılıyor. Gün sonunda da odanın U V'si çalıştırılıp temiz bir şekilde bırakılıyor. E, bizim diğer üçüncü laboratuvarımızda aktarımı yaptığımız e, Pre-P C R Lab iki olarak adlandırdığımız laboratuvar. E, burada da yine tek kullanımlık önlük, cerrahi maske, eldiven, gözlük e, gibi yani minimum e, bu kişisel koruyucu ekipmanların kullanılması gerekiyor. Burada yine B S L iki B düzeyinde kabin, spin vortex, stripleri spin yapmak için bir strip spin, otomatik pipetlerimiz, steril filtreli pipet uçlarımız, yine artı dört soğutucu ve U V lambalarımız bulunuyor. Burada kabinin içerisine soğuk blok içerisinde mixi, mixlerin bulunduğu stripleri yerleştiriyoruz. Burada kullandığımız soğuk blok da ayrı olması gerekiyor. Temiz odadaki soğuk bloğu kesinlikle buraya getirmiyoruz. Daha sonra e, ekstraksiyon yaptığımız laboratuvardan da izolatları alıyoruz. O izolatları, ekstraktların bulunduğu sporu da kesinlikle değiştirmemiz gerekiyor. O sporu bu kabin içerisine sokarsak kontamine olur. Temiz bir spora e, aktarıyoruz ve altına da buz aküsü kuruyoruz. Hem ekstraktların hem de P C R mixinin e, bekletilmemesi gerekiyor. E, çalışmadan hemen önce hazır hale getirilmesi gerekiyor ve soğuk ortamda tutulması gerekiyor. Ekstraktların uzun süre beklemesi de mixin beklemesi de çalışmayı olumsuz etkileyecektir, çalışmanın sonuçlarını. Daha sonra e, ekstraktların bulunduğu her bir Eppendorf'u vortexledikten sonra içerisinden şu anki prosedürlere göre beş mikrolitre her bir kuyucuğun içerisine pipetliyoruz. Biz strip kullandığımız için sekiz kuyucuğu pipetledikten sonra strip kapaklarını sıkı bir şekilde kapatıp strip spin'de spin yapıyoruz ve numaralandırıyoruz. Burada ekstraktı mixin üzerine pipetlerken uzun uçlu on mikrolitrelik filtreli pipet uçlarını kullanması çalışmayı oldukça rahatlatıyor. Bu uzun uçlu eğer temin edebilirseniz size de bu uzun uçlu filtreli pipet uçlarını kullanmanızı öneririm. Çünkü hem rahat bir şekilde aktarımı sağlıyor hem de kontaminasyon engellenmesi açısından bu önemli. Buradaki aktarım işlemi bittikten sonra ekstraktları artı dörde koyuyoruz çalışma bitene kadar. Çalışmadan sonra pozitif ekstraktları ayırıp o çalışmanın tarihini ve örnek aralığını yazıp eksi seksende donduruyoruz pozitif ekstraktları. Yine buradaki çalışmamız bittikten sonra da e, kabinin içerisini dezenfekte ediyoruz e, ve e, pipetlerimizi yerleştirerek e, U V çalıştırıyoruz.
E, daha sonra e, son işlem amplifikasyonun yapıldığı kirli oda. E, burada çalışan personelin de e, kişisel koruyucu ekipman olarak tek kullanımlık önlük, cerrahi maske ve eldiven giymesi gerekiyor. Burada R T P C R cihazları bulunuyor. Biz LightCycler doksan altı ve Rotorgene kullanıyoruz. Ama ağırlıklı olarak LightCycler doksan altıda yapıyoruz. Bu real-time P C R cihazının güç kaynağına bağlı olması gerekiyor. Yazıcısı ve internet erişimi olması gerekiyor. Ayrıca çalışmanın uygun ısı koşullarında yapılması için yirmi bir yirmi iki derecede klima olması gerekiyor bu odada. Yine bu odada da U V lamba var. Bu odanın alt yapısı ve teknik altyapısı önemli. Biz söylediğim gibi Rotorgene de kullanıyoruz. Aslında mutlaka mümkünse her laboratuvarda ikinci bir R T P C R cihazın olması gerekiyor. Çünkü sürekli kullandığınız cihazda bir arıza e, olabiliyor ya da çalışma esnasında bir sıkıntı olabiliyor. O zaman elinizde yedek bir e, R T P C R cihazının olması o çalışmayı kurtarıyor. Bizim de defalarca başımıza geldi. E, ve e, hani biz e, rutinde LightCycler doksan altıyı kullansak da bir problem yaşadığımızda e, ya da bir karşılaştırma yapmamız gerektiğinde Rotorgene'i kullanıyoruz. Her zaman Rotorgene'de de çalışma template'i e, hazır bulunuyor. Bu odaya geldikten sonra e, çalışma listesinin çıktısı alınmış oluyor ve öncelikle e, P C R'a başlamadan önce cihaz bilgisayarında çalışma template'i hazırlanıyor. Bu template'te e, örnek sayısı kadar hasta seçiliyor. Her bir e, kuyucuk biz Excel numarasını yazıyoruz. Buraya e, ad soyad yazılabilir ya da farklı bir numaralandırma sistemi kullanılabilir. Negatif ve pozitif kontroller belirleniyor. E, template oluşturulduktan sonra e, soğuk blokta bulunan stripler P C R cihazına yerleştiriliyor. Burada yerleştirilirken bu striplerin kapaklarının sıkı bir şekilde kapanmış olması çok önemli. Eğer bu kapaklar atarsa ya da açılırsa kontaminasyon olabilir. Aynı şekilde eğer plate kullanıyorsanız da plate'ın seal'ının çok e, tamamen iyi bir şekilde kapanmış olması gerekir. Eğer açılırsa yine burası kontamine olabilir. Yani onu kontrol ediyoruz mutlaka. Daha sonra bu cihazın kapağını kapatıp e, template'i bilgisayara attıktan sonra çalışmayı başlatıyoruz. Çalışma bittikten sonra cihaz datasını bilgisayara aktarıyoruz ve sorumlu mikrobiyoloji uzmanıyla paylaşılıyor. Çalışma bittikten sonra bu alanda bulunan P C R striplerinin hiçbir şekilde ağzı açılmıyor. Kapalı bir şekilde, kapalı bir şeyin içerisine konup tıbbi atık çöpüne atılıyor. Bu tıbbi atık çöpünün de her çalışmadan sonra mümkünse ya da gün sonunda mutlaka bu odadan boşaltılması gerekiyor. Biz termal cycler'ı her kullandıktan sonra bir gazlı bezle dezenfektanla ıslatıp temizliyoruz.
E, aynı zamanda bu kuyucukları da e, haftada bir e, temizliyoruz. Bunun için de bu e, flok eküvyonlar ince. Onlar bayağı işimize yarıyor. Bu alanın temizliğinde kağıt havlu gibi malzemeler kullanılmaması gerekiyor. Parçacık oluşturuyor çünkü. Daha sonra cihazı kapatıyoruz. Eğer LightCycler doksan altı kullanıcı varsa bize üretici firmanın önerdiği her çalışmadan sonra cihazın kapatılması. Çünkü cihazı kapattığımız zaman cihaz tekrar açıldığında initializing yaparken oluşan hataları gideriyor. O yüzden cihazın e, gün içerisinde e, ara ara ya da her çalışmadan sonra mümkünse kapatılması ve yeni çalışmada tekrar açılması gerekiyor. Buranın da temizliği yapıldıktan sonra yine odanın U V'si çalıştırılıyor. E, burası da bizim e, mikrobiyoloji uzmanlarının olduğu oda. Biz e, cihaz kendi bilgisayarlarımıza e, LightCycler doksan altının e, software'ini yükledik. E, çünkü yedi yirmi dört çalıştığımız, yedi yirmi dört onay yaptığımız için her zaman cihaz başında olmamız mümkün olmuyor. Bilgisayarımızda hem e, çalışma listesi, hastaların olduğu liste hem de cihaz datası bulunuyor. Burada software'den e, datayı açıyoruz. Daha sonra sonuçları değerlendiriyoruz. E, sonuçları değerlendirdikten sonra sonuçları Excel listesi içerisinde pozitif, negatif, tekrar şeklinde giriyoruz. Daha sonra L B S sisteminden her bir barkoddan kopyalayarak sonuç sisteminden sonuçları onaylıyoruz ve o şekilde çalışmayı bitirmiş oluyoruz. Ben e, tüm ekibimize e, ve dinlediğiniz için, dikkatiniz için size teşekkür ediyorum.